Bekleyen operasyonlardan sonra bu bir haftalık tatil dinlenmeye de vesile olacak. Tabii Arife günü Manisa'mızda, örfümüzde, ananemizde, inancımızda olduğu gibi kabristan ziyaretlerini yapıyoruz. Bugün Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi ile bu kenti borçlu olduğumuz Ahmet Bedevi ziyaretle başladık. İl Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, kardeşim ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden siyaset arkadaşlarımızla birlikte hem ailelerimizi, aile büyüklerimizi ziyaret ettik. Hem partimizin kurucu il başkanlarını, il başkanlarını görevi başında şehit edilen Neşe Gülersoy'u, Mete Erdem'i ziyaret ettik. Şimdi aynı tarihlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin görevi başındayken şehit edilen e, eczacı meslektaşım Cemil Çöllü'yü de ziyaret edeceğiz. Onun kabrine doğru gidiyoruz. Daha önce de hep söyledik. Biz Manisa'nın evlatlarıyız. Ailemiz belli, soyumuz belli, sopumuz belli, evimiz belli, mezarımızın yeri dahi belli. Bayramda da her bayram olduğu gibi ziyareti yapıyoruz. Tabii bu bayram diğerlerinden farklı olarak e, ulusal basının da ilgisi var. Hepsi hoş gelmişler. Hepinizi e, Manisa'da ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bundan sonraki süreçte de biz Manisa'mıza, özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız ve onunla birlikte seçilen on beş belediye başkanımız Manisa ve ilçelerine adilane, Manisa kimliğine uygun olarak siyasi ayrım yapmaksızın hizmet edecekler. Biz de elimizden gelen her desteği kendilerine sağlayacağız.
E, Efendim, Türkiye gündemi de malum yoğun. E, Hatay'la ilgili son durum nedir? Son değerlendirme bir çalışma grubu oluşturulması karar verildi.
Böyle bir günde siyaset yapmayı istemem ama Hatay'da tek bir oyun takipçisiyiz. Tam bir kanunsuzluk hali var. Tam kanunsuzluk dilekçemiz hazırlanıyor. Tam kanunsuzluk başvurusunu Yüksek Seçim Kurulu'na bizzat yapacağım. Geçersi aradaki farktan çok ölmüş seçmenin oy kullanması tam kanunsuzluktur. Aradaki farktan on beş kat fazla geçersiz oyların gerekçesinin yazılmamış olması tam kanunsuzluktur. Çok sayıda sandıkta görev yapmaması gereken rütbeli personelin ve polisin sandık başkanı olması tam kanunsuzluktur. Bütün bunlarla ilgili dosyamızı bayramı takip eden ilk günlerde bizzat ben bu başvuruyu yapacağım. Hatay seçimlerinin iptal olmak dışında bir ihtimal yoktur. Hatay seçimleri iptal olacaktır. Öngörülen tarihte yeniden yapılacaktır.
Sayın Genel Başkanım, bu Y S K'nın çifte standartı var. Yani iktidar partili belediyelere fevkalade şeffaf itirazı kabul edip ana muhalefet partisinin itirazlarını yok sayan bir zihniyet var. Bununla ilgili.
Şu ana kadar büyük çifte standartlar uygulandı. Bizim kabul edilmeyen itirazımız iktidardan olunca kabul edildi. Onların kabul edilen itirazları biz yapılınca reddedildi. Bunların tamamıyla ilgili tepkilerimizi de dile geçiriyoruz. Böyle bir seçimden sonra ben sertleşmek istemem ama sessizliğimiz de yumuşak başlılığımızdan değil, saygımızdandır. Sabrımızı taşırırlarsa gerekli tepkiyi gösteririz. Ben tüm başvuruları hazırlatıyoruz ve tam kanunsuzluk başvurusu dahil hepsinin bizzat takipçisiyim. Ayrıca Hatay'da bu bir geçiş dönemidir. Mazbata haksızca verilmiştir. Her adımlarını takip ediyoruz. Sakın bir yanlışa kalkışmasınlar.
Efendim bir de hükümetin bugün itibariyle aldığı İsrail'e yönelik kararlar var. Yaptırım kararları, ihracat kısıtlamaları. Bunun hakkında nasıl değerlendiriyorsunuz?
otuz Ramazan neredeyse otuz iftar yemeğinde, yirmi beş iftar yemeğinde ben bunu konuştum. Dinlemediler. Siyasetten olan olmayan çok sayıda kişi konuştu, dinlemediler, inkar ettiler. Bugün görülüyor ki bugün kısıtlama varsa demek ki bütün iddialarımız doğruymuş. Şu kadarını söyleyeyim. İsrail'le ticaret Filistin'e ihanettir. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Bugünkü karar sadece beni değil, ters kelepçe takılan başörtülü kardeşlerimi de haklı çıkarmıştır. Türkiye siyasetinin sağından solundan buna itiraz eden herkesi haklı çıkarmıştır. Geçmişte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren ama vicdanı bunu kaldırmayan herkesle birlikteyiz. Onların yanındayız. Bir kez daha söylüyoruz. Atılan adım önemli küçük bir adımdır. İsrail'e ticaret, Filistin'e ihanettir.